Aşağıdaki ifadeler doğru ise tik, yanlış ise çarpı işareti koyunuz şeklinde sorulmuş sorumuz. İlk olarak elektrik enerjisi ısınmada kullanılabilir. Bakın elektrik enerjisiyle çalışılan ısıtıcılar var. Yani diyelim bir elektrikli soba ısıtıcıyı düşünün. Ne yapıyor? Etrafa elektrik enerjisini ısı enerjisine dönüştürerek ısıtmaya çalışıyor. Veya kettle dediğimiz, diyelim çay demleyeceksiniz veya kahve demleyeceksiniz. Ve bu sırada suyu ısıtmak için, sütü ısıtmak için ne yapıyoruz? Elektrikli ısıtıcılar kullanmış oluyoruz. Yani elektrik enerjisi ısınmada kullanılabilir mi? Evet, doğru. Pil elektrik enerjisini üretir. Evet, pilin içindeki kimyasal enerji elektrik enerjisine dönüşümünü sağlar. Doğrudur. Bilgisayarlar elektrik enerjisiyle çalışırlar. Ya batarya kullanırlar, yani pil kullanırlar ya da arkadaşlar prize sokularak çalışırlar. Yine doğru. Elektrik devresinde üreteç su tesisatında vanaya benzer. Arkadaşlar üreteci biz, bakın üreteci pompaya benzetiyoruz. Yani bir potansiyel fark oluşturuyor. Suyun akmasını sağlamış oluyor ve bunu sağlayan arkadaşlar pompadır. Yoksa su tesisatında vana bir anahtar vazifesi görmüş olur. Su tesisatında vanaya benzeyen anahtardır, üreteç değil. Bu ifademiz yanlıştır. Elektrik devresinde direnç su tesisatında kıvrımlı boruya benzer. Evet, bakın boru içerisinde sıvının akışı elektrik akımına benzetiliyor. Kıvrımlarda da karşılaştığı dirence, maruz kaldığı zorluğa benzetiliyor. Yani bu ifademiz de doğrudur. Basit bir elektrik devresinde anahtar kapatılıp devre tamamlanınca elektronlar hareket eder. Evet, devreyi tamamlayınca arkadaşlar bir potansiyel fark üreticinin kutupları arasında oluştuğu için bir elektron hareketi söz konusu olmuş oluyor. Doğru. Elektrik yükleri yalnızca, bakın yalnızca devrede üreteç olduğu durumda bulunur. Şimdi iletken tellerde madde olduğu için elektronlar yok mu arkadaşlar? Elektrik yükleri mevcut değil mi? Var. Peki üreteç ne alıyor? Ne yapıyor? Bu bir potansiyel fark oluşturarak serbest elektronların hareket ettirilmesini sağlıyor. O zaman elektrik yükleri yalnızca devrede üreteç olduğu durumda bulunur demiş. Hayır, elektrik yükleri her zaman bulunuyor. Madde olan her şeyde yük mevcut. Onun için bu yanlış. Pil elektrik enerjisinde elektronların hareket etmesini sağlayan gerekli enerjiyi sağlar. Hareket etmesi için gerekli enerjiyi sağlıyor. Yani bir potansiyel fark oluşturuyor. Doğru. Potansiyel farkı birim yükün devreyi dolaşması için gerekli enerjiyi sağlar. Bu da doğru arkadaşlar. Yani potansiyel fark oluşmadan zaten elektrik akımı oluşmaz. 10 SI birim sisteminde potansiyel farkı birimi amperdir demiş. Hayır, volt olması lazım. Amper akım birimidir. Potansiyel fark birimi değildir. Onun için bu ifademiz yanlıştır.
Ahmet basit bir elektrik devresinde anahtar, üreteç, direnç kavramlarını aşağıdaki su tesisatı üzerinde anlatıyor. Buna göre su tesisatında vana, pompa, kıvrımlı boru ile elektrik devresindeki benzer olan devre elemanlarını yazınız şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bu bir su boru tesisatı, su tesisatı olmuş oluyor. Pompa ne yapıyor burada? Arkadaşlar suyun bir taraftan başka bir tarafa hareket etmesini sağlıyor. Yani elektrik yüklerinin hareketlerini sağlayan neydi? Potansiyel fark, yani üreteçti. Pompayı burada üretece benzetiyoruz arkadaşlar. Vana devrede suyun akışını kapatmaya ve açmaya yarıyor. Elektrik devrelerinde de anahtar bu işi gördüğü için demek ki vana burada anahtar vazifesi görmüş oluyor. Yine kıvrımlı boru arkadaşlar. Elektronların hareketlerine karşı gösterilen zorluğa biz direnç diyoruz. Kıvrımlı boru da bu da suyun akışına karşı bir direnç özelliği göstermiş oluyor. Yani bunu da dirence benzetiyoruz arkadaşlar. O halde burada vana anahtar vazifesi görmüş oluyor. Pompa bir üreteç vazifesi, yine kıvrımlı borumuzda direnç vazifesi görmüş olur. Aynı maddeden yapılmış X, Y, Z metal tellerin dirençleri sırasıyla Rx, Ry, Rz olduğuna göre bunlar arasındaki ilişkiyi yazınız şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir iletkenin direnci R'si R eşittir Rho çarpı L bölü S yardımıyla bulunur veya A yardımıyla bulunur. Rho öz direnci, L boyu, S kesit alanı. Direnç iç yapısına bağlı bir büyüklüktür arkadaşlar. Orada da yapıldığı maddenin cinsi, boyu ve kesit alanı önemli olmuş oluyor. O zaman her birisi için tek tek bunları bulmaya çalışacağız. X'ten başlayıp tek tek buluyoruz. Bir kere aynı maddeden yapıldı dediği için rho'larının aynı olduğunu gözlemliyoruz. Rho'ları aynı. R, L'sine baktığımızda kesit alanı da daire şeklinde olduğu için bu dairenin alanı pi çarpı R'nin karesidir. Rho çarpı L bölü pi R kareye R demek istiyorum arkadaşlar. Y direnci için konuştuğumuzda Y teli için Rho'su aynı maddeden yapıldığı için Rho, L'si arkadaşlar yine L, kesit alanına baktığımızda pi çarpı 2R'nin karesi 4 pi R kare olmuş oldu. Yani bunun direncine de R bölü 4 diyeceğim. Yine üçüncü telimiz Z telinin direncine bakarsak da arkadaşlar Rho'su aynı madde olduğu için Rho, L'si 2L, kesit alanına baktığımızda daire şeklinde pi R kare bunun alanı olmuş oldu. O halde bunun da 2R değerinde olduğunu söyleriz. X'in direncine R dediğimizde Y'nin direnci R bölü 4 çıktı. Z'nin direnci de 2R çıktığı için en büyük direnç Z'ye ait. Sonra arkadaşlar X'e ait. En küçük direnç de Y'ye ait olmuş oldu. Yani burada RZ büyüktür, RX büyüktür, RY şeklinde bir sıralamanın doğru olduğunu söyleriz.
Elektrik akımını iletebilen maddeler iletken olarak adlandırılır. Buna göre maddelerinden hangileri iletkendir şeklinde soruluyor. Arkadaşlar demir elementine baktığımızda demir elementi iletken bir yapıya sahip. Plastikler yalıtkan bir özelliğe sahip. Yine cam yalıtkan bir özelliğe sahip. Burada iletken olan sadece demir, yani cevap A seçeneği doğrudur. Yalıtkan maddelerle ilgili yargılarından hangileri doğru olabilir şeklinde sorulmuş. Elektronların hareketlerine izin vermeyen maddeleri yalıtkan madde diyoruz arkadaşlar. Buna göre 1. Elektronlar üzerinde serbestçe hareket edebilir demiş. Hayır, serbestçe hareket edemez, bir yanlış. Porselen bu maddelerdendir. Evet, porselen yalıtkan bir maddedir arkadaşlar. Elektrik akımının oluşmasına müsaade etmez. Onun için de genelde yüksek gerilim hatlarında porselen malzeme kullanılır. 3. Elektrik akımının olumsuz etkilerini önlemek için kullanılır. Evet, elektrik akımının olumsuz etkilerini önlemek için de yalıtkan bir malzeme kullanmak gerekiyor. Haliyle atıyorum herhangi bir kabloya tutunacağız. Yüksek gerilim hatlarında çalışıyoruz. Telleri bükmemiz gerekiyor. Yalıtkan bir eldiven mutlaka kullanmamız gerekiyor. O halde bu da doğru. 2 ve 3 doğru olduğu için cevap D seçeneği olmalı. Sorumuz yukarıdaki maddelerden hangileri yalıtkandır şeklinde, yani yüklerin hareketlerine izin vermeyen maddelerdir şeklinde soruluyor. 1. Kuru ahşap. Evet, kuru ahşap, kuru odun bunlar yalıtkan malzemedir arkadaşlar. Yüklerin hareketlerine müsaade etmez. Musluk suyu. Su için farklı farklı değişik su tipleri var arkadaşlar. Mesela saf su dediğimizde elektriği iletmez. Şekerli su dediğimizde de elektriği iletmez. Tuzlu su elektriği iletir. Musluk suyu nedir peki? Musluk suyu içerisinde değişik mineralleri barındırıyor ve bundan dolayı da elektriği ileten bir yapıya sahip. Onun için musluk suyu elektriği iletir, yalıtkan değildir arkadaşlar. Metal çubuk. Metal dediği için bakın metaller elektrik iletimine müsaade eden bir yapıya sahip olmuş oluyor. Yani iletken bir özelliğe sahip. Yalıtkandır diye sorulduğu için yalıtkan değil. O halde burada yalıtkan tek kuru ahşap olmuş oldu. Cevap yalnız bir A seçeneği doğrudur. Elektrik akımıyla ilgili yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. SI birim sistemindeki birimi amperdir. Evet arkadaşlar, akımın SI birim sistemindeki birimi amperdir. 1 doğru. 2. Yönü pilin artı kutbundan eksi kutbuna doğrudur. Bakın yönünü burada ifade ederken eğer bir basit bir elektrik devresinde, yani devrede deseydi, devrede üreticinin artı kutbundan eksi kutbuna doğru olacaktı. Ama pilin artı kutbundan eksi kutbuna doğru dediği için pilin içerisindeki yönünü, elektrik akımının yönünü belirtmeye çalışmış. Bu döngü devam ettiği için pilin içerisinde eksiden artıya doğru, devrede artıdan eksiye doğrudur. Ondan dolayı da bakın yönü pilin artı kutbundan eksi kutbuna doğrudur diyor. Hayır. Yönü pilin içerisinde eksi kutbundan artı kutbuna doğru olur. Tam tersi olacak. Ama devrede deseydi artı kutuptan eksi kutba doğrudur deseydi o zaman doğrudur diyecektik. Metne çok dikkat etmemiz gerekiyor.
3. İletkenden birim zamanda geçen yük miktarıyla orantılıdır. Zaten elektrik akımı yükün birim zamanda geçen yük miktarı dediğimiz ifadeydi. İletkenden birim zamanda geçen yük miktarı yükün zamana bölümüyle bulunuyor. Birim zamanda geçen yük miktarı anlamına gelmiş oluyor. O zaman iletkenden birim zamanda geçen yük miktarıyla orantılıdır bilgisi de doğru olduğu için cevap 1 ve 3 C seçeneği doğrudur. Elektrik akımı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. İlk olarak katı maddelerde elektrik akımı elektronların hareketleri sonucu oluşur. Evet, katılarda arkadaşlar serbest elektronlar sayesinde gerçekleşiyor. Çünkü protonlar çekirdekte olduğu için çekirdekten çıkıp hareket edemiyorlar. Ama elektronlar çekirdeğin çevresinde olduğu için serbest elektronlar sayesinde oluşan elektrik alandan dolayı, yani potansiyel farktan dolayı elektronlar, serbest elektronlar bu şekilde hareket ederek katı maddelerde elektrik akımı oluşuyor. Bir doğru. İyonik çözeltilerde elektrik akımı pozitif ve negatif iyonların hareketleri sonucu oluşur. Evet arkadaşlar, iyonik çözeltilerde mesela sulu çözelti hayal edelim. Sulu çözelti içerisinde bir elektrotları soktuğumuz, artı ve eksi kutuplu elektrotları soktuğumuzda hayli arttan eksiye doğru bir elektrik alan oluşuyor ve anyonlar anota doğru, katyonlar katoda doğru bu elektrik alandaki elektriksel kuvvetin etkisiyle hareket etmiş oluyorlar. Yani çözelti içerisinde hem pozitif yükler hem de negatif yükler iyon halinde hareket ederek elektrik akımı oluşturur. Doğru. Plazma ortamları elektrik akımını iletmez. Yanlış arkadaşlar. Plazma zaten iyonize olmuş gaz demek. Yani serbest elektronlar bulutu dediğimiz serbest elektronlardan oluşuyor bunlar. Elektrik akımını çok iyi bir şekilde iletiyorlar. Onun için burası yanlış oldu. 1 ve 2 doğru olduğu için cevap C seçeneği olmalı. Aynı maddeden yapılmış KLM dirençli tellerinin kesit alanları ve uzunlukları tablodaki gibidir. KLM tellerin dirençleri sırasıyla RK, RL, RM olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Bir iletkenin direnci R eşittir Rho çarpı L bölü A veya S yardımıyla bulunuyor. Rho L bölü A. O halde arkadaşlar bize aynı maddeden yapıldığı belirtilmiş. Yani Rho'ları hepsi için aynı. L'lerini A'larını oranlayarak bulmaya çalışacağız. Her birisi için tek tek yazıp bulmaya çalışalım. RK, RL, RM dediğimizde Rho'ları aynı olduğu için Rho, Rho, Rho diye hepsini yazdım. L'lerine baktığımızda K telinin 3L, L telinin 2L, M telinin de 1L uzunluğu varmış. Alanları da A, 2A ve 3A şeklinde belirtilmiş. O zaman K'nın direncine 3R dersem L'nin direnci 1R, L'nin direnci de R bölü 3 olmuş oldu. Sırayla K'nın direnci en büyük, sonra L'nin direnci, sonra M'nin direnci şeklinde K, L, M yani A seçeneğimiz doğru cevabı gösterir.
Katı bir maddenin direnci niceliklerinden hangilerine bağlıdır şeklinde sorulmuş. Katı bir maddenin direncini Rho çarpı L bölü S yardımıyla buluyoruz. Yani öz direncine, yapıldığı maddenin cinsine, boyuna ve kesit alanına bağlı olarak değişiyor. Uzunluğuna bağlı mı? Evet. Kesit alanına bağlı mı? Evet. Cinsine de bağlı öz direncini etkilediği için. Yani hepsine bağlı. Cevabımız E seçeneği doğrudur. Direnç ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. R harfi ile sembolize edilir. Arkadaşlar İngilizce resistance direnç demek ve buradan da R harfiyle, yani o İngilizce kelimenin baş harfiyle gösterilmiş oluyor. Doğru. SI birim sistemindeki birimi ohm'dur. Evet, direncin birimi ohm'dur arkadaşlar. Doğru. Elektrik akımına karşı gösterilen zorluktur. Zaten direncin tanımı elektronların hareketlerine karşı gösterilen zorluk derecesine direnç diyoruz. Onun için de hepsi doğru. Cevap E seçeneği olmalı. Aynı maddeden yapılmış K ve L metal tellerin kesit alan ve boyları tablodaki gibi verilmiştir. A, K ve L tellerin dirençleri arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş ve açıklayınız diyor. Arkadaşlar hemen şimdi bunların aynı maddeden yapıldığını belirttiği için bir kere direnci bulurken R eşittir Rho çarpı L bölü S veya A yardımıyla buluyoruz. K için konuştuğumuzda K teli için Rho'su aynı madde olduğu için Rho diyelim. L'si 3L olarak belirtilmiş, kesit alanımızda 2A şiddetinde. Yani o zaman ne oldu arkadaşlar? 3 bölü 2'lik bir dirence sahiptir diyebiliriz. Şimdi geçelim L'ye. L teline baktığımızda Rho'su aynı madde olduğu için Rho, L'sine 4L, kesit alana baktığımızda arkadaşlar 1A dediğimizde bakın bu 1,5 iken bu 4 olmuş oldu. Yani ben buna 1,5R dersem L'nin direnci de 4R olmuş oldu. Şimdi bunların dirençler arasındaki ilişkiye baktığımızda katı maddelerin dirençleri boylarıyla doğru, kesit alanları ile ters orantılı olduğundan L direnci K direncinden daha büyük olmuş oldu. L'nin direnci K'nın direncinden büyük. Yani RL büyüktür RK şeklinde sıraladık. B, K ve L dirençlerinin eşit olması için hangi işlemler tek başına yapılabilir? Şimdi K ve L dirençlerinin eşit olabilmesi için ya K'nın direncini artıracağız ya da L'nin direncini azaltacağız. Nasıl yapabiliriz? K için konuştuğumuzda arkadaşlar K'nın boyunu artırabiliriz, kesit alanı azaltabiliriz. Yani K'nın boyu artırılmalı, kesit alanı azaltılmalı. RL direncini de azaltmak istediğimizde ya boyunu azaltacağız ya da kesit alanını artıracağız. Yani boyu azaltılmalı, kesit alanı artırılmalı şeklinde alternatif değişimler sağlayabiliriz.
İletken ve yalıtkan maddelere dörder örnek veriniz şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar iletken maddeler yüklerin hareketlerine izin veren maddeler anlamına gelmiş oluyor. Yalıtkan maddeler de yüklerin hareketlerine müsaade etmeyen maddeler anlamına gelecek. İletken maddeye bakır bir iletken, yine demir, çeşme suyu içerisindeki minerallerden dolayı yine plazma ortamları iletken özelliğe sahip. Yalıtkan maddeler örnek olarak camı, kuru havayı, yine porseleni, plastiği örnek olarak verebiliriz. Aşağıdaki ortamlarda elektrik akımının nasıl gerçekleştiğini yazınız şeklinde sorulmuş. İletken katı cisimlerde arkadaşlar serbest elektronlar hareketleri şeklinde bir elektrik akımı elde edilmiş oluyor. Yani elektronların hareketleri sonucu elde edilir. Sıvı çözelti içerisinde arkadaşlar iyon halinde, yani pozitif ve negatif iyonların hareketleri sonucunda anyonlar anota, katyonlar katoda doğru hareket eder. Bu sayede yüklerin hareketleriyle çözelti içerisinde elektrik akımı oluşmuş olur. Plazma ortamında arkadaşlar plazma ortamı iyonize olmuş gaz ortamı olduğu için pozitif ve negatif iyonların hareketleri sonucunda bir elektrik akımı gerçekleşmesi söz konusudur. Bu şekilde elektronların hareketleri, iyonların hareketleri, yine iyonların hareketleri şeklinde elektrik akımı katılarda, sıvılarda ve plazma hallerinde gerçekleşmiş oluyor. Yine gazlar da aslında genel itibariyle yalıtkanlar ve gazlar arkadaşlar dışarıdan bir etkiyle uyarıldığında burada elektronların hareketleri, yani yüklerin hareketleri sonucu elektrik akımı da yine elde etmiş oluyoruz.